Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. beşinci Bölüm. Unutulmaz bir akşam. Markos müjdesi, Rabbin öğrencileriyle birlikte çalıştığını ve görülen belirtilerle sözünü doğruladığını Mark on altı yirmi belirtir. Bu ortak çalışma İsa'nın göğe alınmasıyla birlikte başladı. Ve yeni antlaşmanın hiçbir yerinde ikinci gelişine dek duracağı söylenmiyor. Öyleyse Brezilya'daki o akşama dönelim. Saygısızlıklarından tövbe etme çağrısı yapıldığında kalabalığın yüzde yetmiş beşi ayağa kalktı. Başımı eğdim ve yüksek sesle dua ettim. Rab Tanrım, bu gece ilan edilen sözünü doğrula. Hemen sonra insanlar arasında hıçkırıklar duydum. Sonraki birkaç dakika boyunca Tanrı'nın varlığının dalgası ortamı doldurdu, katılanların yüreklerini tazeledi ve temizledi. Yatıştıktan sonra bile harika bir esenlik havada asılı kaldı. İnsanlar sözlü olarak bağışlanma dilememiş ya da dua etmemişlerdi. Ancak değişen yürekleri nedeniyle Tanrı'nın varlığı tezahür etti. Bunu daha sonra düşündüğümde, kayıp oğlun babasının ona doğru koşmadan önce oğlunun af dilemesini duymak için beklemediğini fark ettim. Hayır, sadece oğlunun yüreğinin değişimi, buna karşılık gelen eve dönüş eylemiyle birleştiğinde babasından coşkulu bir kucaklama ve öpücük aldı. Bu salonda da aynı olay yaşanıyor gibiydi. Özel bir andaydık. İnsanlar saygılı bir sessizlik içindeydi ve yürekleri yumuşamıştı. Onları bir tövbe duasına yönlendirmek iyi bir fikirdi ve sözlerinin samimi ve içten olduğunu kabul etmek için büyük bir sezgi gerekmiyordu. Dua ettikten birkaç dakika sonra Tanrı'nın görünür varlığının ikinci bir dalgası salonu doldurdu. Bir kez daha insanlar arasında hıçkırıklar ve ağlamalar duyabiliyordum. Ama bu sefer daha yoğundu. Gerçekten çok güzeldi. Ama birkaç dakika sonra yeniden kalktı. Tanrı'nın esenlikle dolu, harika varlığının iki tezahürüyle birlikte salona gelen tazelenmeden ötürü minnettardım. İlahi bir huzur ortama nüfuz ettiği için hepimiz beklenti içindeydik. Dinginlik halinde Tanrı'nın ruhunun kalbime fısıldadığını duydum. Bir kez daha tezahür edeceğim. İşittiğim sözü yüksek sesle söyledim. Ancak hiçbirimiz bundan sonra ne olacağının farkında değildik. Farklı bir tezahür bizi karşılamak üzereydi. Neler olduğunu paylaşmam zor.
Çünkü sözcükler kifayetsiz kalır. Yazmak üzere olduğum şey inandırıcı, hatta gerçekçi görünmeyecek. Ancak yirmi yıldan fazla bir süre sonra çok sayıda insan tarafından doğrulanmıştır. Bir ormanda durduğunuzu ve güçlü bir fırtınanın estiğini hayal edin. Üzerinizdeki ağaçların arasından rüzgarın yüksek sesle ıslık çaldığını duyuyorsunuz. İşte salonda bunu andıran bir rüzgar sesi duyuldu. Hissetmedik ama işittik. Neredeyse aynı anda kalabalıktan ateşli dualar ve yakarışlar yükseldi. Sesleri gürledi, ancak rüzgar sesi onların seslerini bastırdı. Huşu içinde dona kaldım ve onun varlığından adeta dehşete düştüm. Hareket edemiyordum, konuşamıyordum ve vücudumun her yerinde tüylerim diken diken oluyordu. Ortamda şimdiye kadar karşılaştığım hiçbir şeye benzemeyen bir otorite vardı. İçimden şöyle geçti. Bu Abba Baba'nın varlığı değil, bu kutsal, muhteşem, kudretli kralımız. Rüzgarın kükremesi yaklaşık doksan saniye sürdü. Yavaş yavaş yatıştıkça ardında ağlayan insanlar bıraktı. Bazıları önlerindeki koltuğun üzerine çöktü. Ama hepimiz huşu içinde titriyorduk. Bu durum on dakika kadar daha devam etti. Hiçbir şey söyleyemedim. Hepimiz hareketsiz ve sessiz kaldık. Daha sonra hizmeti öndere devrettim ve sessizce arabaya geri götürüldüm. O akşam ilahi söyleyen vokalist ve kocası benden birkaç dakika sonra arabamıza bindiler. Hemen rüzgar sesini duydunuz mu? Diye bağırdı. Doğrudan kabullenme yoluna gitmek istemedim. Benden başka birinin gerçekte neler olduğunu doğrulamasını istedim. Bunun üzerine belki de binanın üzerinde alçaktan uçan bir jet uçağıydı dedim. Salonda havalandırma amacıyla üst duvar ve tavan arasında bir boşluk vardı ve bu nedenle dışarıdan gelen sesleri kapalı bir yapıdan çok daha kolay duyabiliyordunuz. Ön koltuğa oturdu. Yüzünde şok dolu bir bakışla bana döndü ve yüksek sesle karşılık verdi. Hayır, bu Tanrı'nın ruhuydu. Daha sessiz bir adam olan kocası araya girdi. Efendim, o ses jet uçağı değildi. Nereden biliyorsunuz? Diye sordum. Şöyle cevap verdi. Salonun dışında güvenlik personeli ve polisler vardı ve bunların çoğu imanlı değildi. Rüzgarın sesini duyduklarında koşarak içeri girdiler ve ekibimize binanın içinden gelen rüzgar sesini sordular.
Üstelik ana ses panosunun oradaydım. Ses seviyelerinin karısının ilahi söylediği zaman doğru olduğundan emin olmak için oradaydı. Sesin tek bir parçası bile ses sisteminden gelmedi. Desibel ölçerler, rüzgarın estiği süre boyunca hiçbir şey kaydetmedi. Karısı gözlerinden yaşlar süzülerek şöyle devam etti. Ah, binaya düşen ateş dalgalarını gördüm ve her yerde melekleri hissedebiliyordum. Doğrudan otelime gitmek istedim. Yolculuk boyunca sessizlik. Akşamın ilerleyen saatlerinde odamın balkonunda saatlerce oturdum. Tek yapabildiğim Tanrı'ya tapınmaktı. O akşam olanlar beni derinden sarsmıştı. Ertesi sabah auditoriuma girdiğimizde atmosfer tamamen farklıydı. Önceki geceki hizmet sırasında bizi etkilemiş olan Tanrı'nın görünür varlığı hala fark ediliyordu. İnsanların yüreklerinde Tanrı korkusu yeniden yerleşmişti ve onun varlığını ve bereketlerini harika bir şekilde deneyim edebiliyorlardı. Daha önce de belirtildiği gibi birçokları o akşamki sıradışı olayı doğruladı ve hayatları üzerindeki etkisini posta, e-posta ve şahsen paylaştı. iki bin on altıda on iki bin lidere konuşmak için Brezilya'nın Goiânia kentine seyahat ettim. Beni karşılayan pastörün elimi sıkarken söylediği ilk sözler şuydu. yirmi yıl önce rüzgar estiğinde Brezilya'daki toplantıdaydım. O zamandan beri hayatım asla aynı olmadı. Sadece on altı yılda üç yüz binden fazla kişiye ulaşan bir kilise ağının lideriydi. Karım iki bin on dokuzda bir konferansta hizmet etmek için Brezilya'dayken, farklı bir hareketin liderlerinden biri, yirmi yıldan fazla bir süre önce rüzgarın estiği akşam orada olduğunu söyledi. O da o günden sonra hayatının sonsuza dek değiştiğini açıkladı. Tanrı'nın huzurunda olmak, her imanlının ruhsal sağlığı için çok önemlidir. Eskiden dua zamanlarımda Tanrı'nın huzuruna girmek benim için çok zordu. Ama bir gün neredeyse şans eseri bir şey yapmaya başladım. Dua zamanıma ilahi söyleyerek veya herhangi bir söz söyleyerek başlamamaya karar verdim. Sadece Tanrımızın muhteşemliğini ve kutsallığını düşündüm. Neredeyse anında onun varlığıyla karşılaştım. Ertesi günde aynısını yapmaya karar verdim ve aynı sonucu yaşadım. Ve üçüncü gün yine oldu. Şaşkına dönmüştüm. Rab, son üç gündür senin huzuruna çıkmak benim için neden bu kadar kolay oldu diye sordum. Tanrı'nın ruhunun şöyle dediğini duydum. İsa öğrencilerine nasıl dua etmelerini öğretti.
Rabbin duasından alıntı yapmaya başladım. Gökteki babamız, adın kutsal kılınsın. Bağırdım, işte bu! İsa öğrencilerine Tanrı'nın huzuruna kutsal korku ve saygıyla çıkmalarını öğretti. Şimdi benim için tamamen anlamlı olmuştu. Davut bu gerçeği, bense bol sevgin sayesinde kutsal tapınağa gireceğim. Oraya doğru saygıyla eğileceğim. Mezmur beş yedi diyerek doğruladı. Tanrı babamızdır. İsa Rabbimiz ve kurtarıcımızdır ve Tanrı'nın ruhu bizi derinden sever. Ama unutmayın ki yeni antlaşmada Tanrı yakıp yok eden bir ateş olarak tanımlanır. İbraniler on iki yirmi dokuz. İsa kendisine en yakın olan sevgili elçi Yuhanna'nın ölü gibi yığılmasına neden oldu. Vahiy bir on yedi. Ve Tanrı'nın ruhu bütün bir kentin dikkatini çekmek. Elçilerin İşleri iki. Binaları sarsmak. Elçilerin İşleri dört. Ve daha birçok harika eylem yapmak için Tanrı'nın gücünü sergileyen kişidir. İşin özündeki gerçek şudur. Rabbin saygı gördüğü yerde onun varlığı tezahür eder.